Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun. Yorumlarınıza Türk bayrağı eklemeyi unutmayınız. İsrail savaş uçakları, Gazze'deki Türkiye-Filistin Dostluk Hastanesi'ne saldırı düzenledi. Ciddi hasar gören hastanenin müdürü Doktor Subhi Sekkik, Türkiye'ye yardım çağrısında bulundu. Hastane müdürü Doktor Subhi Sekkik, yaptığı yazılı açıklamada, İsrail işgal güçlerinin çevresini defalarca hedef almasından dolayı hastanede ciddi hasar meydana geldiğini bildirdi. Gazze'deki kanser hastalarına yönelik tek hastanenin Türkiye-Filistin Dostluk Hastanesi olduğunu kaydeden Sekkik, hastanenin korunması ve İsrail saldırılarının durdurulması için Türkiye'den yardım istedi. Hastane çevresine yönelik yoğun bombardıman sırasında hastaların ve sağlık ekibinin yaralandığına dikkati çeken Sekkik, Türkiye-Filistin Dostluk Hastanesi'nin acımasızca vurulmak istenmesinin olası olduğunu vurguladı. Öte yandan Filistin Sağlık Bakanı Mey Elkeyle, Almanya'nın İnsani İşler Özel Temsilcisi Daike Potl ile Ramallah'ta yaptığı görüşmede, Gazze'deki hastanelerde doluluk oranının %150'yi bulduğunu ifade etti. Şifa Hastanesi'nde hasta sayısının 5000'e ulaştığını belirten Keyle, hastanenin sadece 700 kişi kapasiteli olduğuna işaret etti.